Arkadaşlarım hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir yerdeyim. 184 metrekare arkamda olan bir yer. 184 metrekare ama gerçekten çok güzel. Kavgir Bahçeli Ev diye tapuda geçiyor. Yıkılmış ama köşe başı. Çok güzel bir yer. Kamerayı alıp göstereceğim sizlere. Tanıtımını yapacağım. Burayı bence kaçırmayın. Gerçekten köy hayatı eşsiz yaşamak istiyorsanız burasının metrekaresi biraz küçük olabilir ama gerçekten köy olarak, konum olarak çok güzel. Gönen'e de 6 kilometre mesafede çok düzgün bir yer. Fazla da hani öz eleştiri de yapmayın yorumlarda. Burasının metrekaresi küçük, fiyatı büyük diye. Gerçekten çok güzel. Ne demek istediğimi gelip yere gördüğünüzde anlayacaksınız. Hemen ben kamerayla şöyle alayım, bir bakayım. Görüyorsunuz yerimiz bu şekilde. Burada da şöyle çok güzel böyle yumurtalarım var değil mi?
Onu istiyor.
Yumurtalarım var değil mi abi?
Ne bakıyorum bana ben?
Yumurtalar var değil mi?
Ya çıkarım şimdi.
Heh. Kulak duymuyor amcamızın.
Duymuyorum işte.
Duymuyor. Düz ara konuşuyor.
Dur dur çıkarayım mı? Dur çekme daha. Çekme daha.
Ha, fotoğraf çekilmek için ha.
Ha çeksin.
Tamam, çok güzelsin be ya.
Ha.
Tamam, bir şey demedim.
Bastonu göstermiyor işte.
Ha? Bu bastonla zaten fotoğraf çekineceğiz seninle, bekle.
Ne göstereyim bak.
Tamam. Veli beklesin orada o. Şimdi yerimiz burası sevgili arkadaşlar. Köyümüzün içerisi kaldırım, yol görüyorsunuz. Çok güzel bir yer burası. Gönen'e de 5,5-6 kilometre mesafede. Önü de zaten yeşil alan, Manyas ilçe yolu. Yerimiz burası. Şurası görüyorsunuz. 184 metrekare konumunda bir yer. Ama gerçekten çok güzel. Fiyatını da açıklamalar bölümüne işleyeceğim. Hemen başlığın altında tıkladığınızda açıklamalarda da net göreceksiniz. Şimdi çoğunlukla ciddi tecrübelerimden dayanaraktan iletiyorum değerli arkadaşlar. Ciddi alacak müşteri zaten direkt telefon numaralarımızı orada yazıyoruz. Burada da söylüyoruz ya, izleyip direkt bizimle birebir iletişime geçiyor. Almayacak arkadaşlarımız sadece laf olsun diye, pislik olsun, küçüklük olsun diye yorum yapıyorlar. İşte fiyat nerede, fiyat nerede? Ben her videomun başlığın kısmının altında açıklama bölümünde fiyatımızı yazarım. Hem açıklamalarda yazarım hem de şey bölümünde yazarım. Burada da bazen söylüyorum.
Tabii ki burada şimdi bir fiyat söylüyoruz ama aradan yer bir ay satılmayınca fiyat düşüyor. Buradan da o söylediğimizi değiştiremiyoruz. Direkt nerede söylüyoruz sonra açıklamaya yazıyoruz. Sonra da bu geliş şu oluyor. Videoda atıyorum yere 50 dedin ama açıklamalarda 30 yazıyor. Ne ayaksın? İşte siz ne ayaksınız? İşte değişmiyor oradaki için. Onun için öyle bir şeye gittik. Yerimiz burası. Bakın görüyorsunuz. Önü de açık. Şu alan. Yerimizin hemen şu bölgeden de yeni yol yapılıyor. Manyas yolu şurasıydı. Burası Gökçesu kasabası. Gökçesu köyü. Şimdi bu videoyu izledikten sonra da nacizane gerek Gönen'den gerek bu videoyu izledikten sonra çok izleyicim buraya atlayıp gelecek. Şenol'un arkasından dönelim biz bu yeri kapatalım diye ama yanılacaksınız. <laughs> Öyle bir eylem içerisinde de bulunmayın. Çünkü yapılıyor, bunu söyleyeyim. Net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü köyün ismini açık açık veriyorum. Köy konumunu veriyorum. Merkezi alanı veriyorum. Ondan sonra olay farklı yönlere gidiyor. Hani dediğim gibi yerimiz
Lan üşüttün beni burada.
çok güzel. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Yerimiz burası. Burası köyümüz, tarım ve hayvancılıkla uğraşıyor. Çok hoş bir köy. Burada çok güzel imarlı mimarlı arsanızı, evinizi, yatınızı ve villanızı yapabilirsiniz değerli dostlarım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. 0532 067 09 39. Hoşça kalın, dostça kalın.